Arkadaşlar selamlar. Bugünkü analizimizde B N B Coin'i analiz edeceğiz. Ee, B N B Coin arkadaşlar biliyorsunuz ki Binance'ın, yani Binance Global, e, Binance borsasının kendi alt coin'idir. Kendi coin'idir. E, biliyorsunuz ki borsa tokenları, coin'leri boğa dönemlerinde ister istemez onlar da agresif yükselişler yaşayabiliyor. Peki B N B'nin e, neden yükseldiğini söyleyebiliriz. B N B neden de tercih ediliyor? Şimdi Binance borsasında B N B tutan arkadaşların yarısı bir nevi arkadaşlar hem stake'ten para kazanabiliyorlar, launchpad'lere girebiliyorlar. E, B N B ile yani birçok şey yapabiliyorlar açıkçası. Ama şimdi genel gidişata, genel duruma bakıldığı zaman e, B N B, herkes diyor ki hocam niye işte istediğimiz yere gelmiyor? Hedefimiz B N B'de bin dolar, bin beş yüz dolar. Neden daha bin beş yüz doları görmedi? Sizin boğada hedefiniz kaç B N B için? B N B nereden alınır, nereden satılır? Arkadaşlar bakın, ben daha bundan iki üç ay önce B N B'yi her ortalamada aldığımı sizlere belirtmiştim. Hatta Telegram kanalında söylemiştim. Ama ben B N B e, boğa dönemine kadar ortalama olarak hep alırım. Neden? Çünkü B N B benim için launchpad'lerde e, bir fırsattır. E, ondan sonra vadeli işlemlerde, komisyonlarda stake ettiğim B N B oranına göre benim için bir fırsattır. Bundan dolayı B N B'yi hep kasamda tutmaya çalışırım. Hep de toplarım. Peki ben nerelerden topladım? Arkadaşlar iki yüz iki yüz yirmi dolarlardan iki yüz iki yüz yirmi dolarlardan toplam maliyetlerim var. Evet, e, şu an fiyat mesela beş yüz yetmiş iki dolar bandında. Evet olabilir ama şimdi siz B N B almak istiyorsanız benim bak benim kendi fikrim, kendi görüşüm ve kendim tercihimdir. B N B e, üç yüz doların altında hep alınır. Açıkçası piyasa büyük bir crash vermese, yani büyük bir düşüş fırsatı vermese e, beş yüz dolarların güzel bir destek olduğunu görüyorsunuz. Ha, beş yüz dolarlar kırılırsa e, şayet şöyle bir dört yüz dolarlara kadar gelebiliriz. Ama dediğim gibi üç yüz dolar altı, dört yüz dolar altı B N B hep toplanır uzun vadede. Ha, boğa dönemi gelir. Boğa döneminde B N B yaklaşık kendinize şöyle bir e, altı yüz yedi yüz dolarlardan satış yapmaya başlarsınız. Yani en kötü altı yüz dolarlarda parçalı satış, yüzde elli satış yapıp girişlerinize ya da e, giriş maliyetlerinizin üstüne stoplar çekip kendinize spotta bekletebilirsiniz. Benim şu anlık kendi görüşüm budur. Peki e, dersiniz ki hocam B N B için boğada ne bekliyorsunuz? Arkadaşlar şimdi buradan iki x yapar mı? Benim kendi tahminimce hani buralardan boğa döneminde eğer büyük bir boğa yaşarsak Tekrardan bir sekiz yüz dolarları görebiliriz. Ama derseniz hocam sekiz yüz doları aşar mı, zorlarsa bin dolarlara kadar B N B görebiliriz. Çünkü B N B stake edildiği için stake'lerde biliyorsunuz ki e, hemen satış yapılmıyor. Yani piyasa büyük bir crash yese bile hemen satış yapamıyorsunuz stake muhabbetinde. Stake muhabbeti döndüğü zaman satışlarını çevirebiliyorsunuz. Yani kazançları size iade edildiği zaman satışlarınızı yapabiliyorsunuz. Ama şu anlık için B N B'nin düşmemesinin temel sebebi launchpad'ler, stake'ler, bir de coin'in popüler olması, global markette de güzel bir yerde olması ve her zaman da tavsiye edilmesidir. Ee, arkadaşlar benim B N B için görüşlerim budur. Çok fazla tekniğe inip işte şöyle olur, böyle olur, şurada Fibo var, burada alt var, düzen var, parite var. Ha, böyle daha çok terimsel veyahut da detaylı bir analize gerek yok. Çünkü biz burada kısa al satlar yapıyoruz. Uzun vadede al sat yapıyorsunuz. E, biliyorsunuz ki kripto paralarda uzun vadede sağlam projelerin hep para kazandırdığını hepimiz biliyoruz. Sevgili dostlar, şimdilik bunları söylemek gayet makbuldür. Bir not eklemek istiyorum. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bu gibi daha çok analizlerin devamı için lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayın.